Mayıs ayında da ağır insan hakları ihlalleri bütün Türkiye'de işlenmeye devam etti. Adalet ve Kalkınma Partisi, hep söylerim, Türkiye'de başardığı bir işe var. O da zalimde ve zulümde eşitlik sağladı. İnsan hakları ihlallerini bütün Türkiye coğrafyasına yaydı ve her alanda kimlik, cinsiyet, mezhep, yaş, cinsel yönelim gözetmeden herkese eşit bir biçimde en ağır insan hakları ihlalleri uygulanmaya devam ediyor. Mayıs ayında 207 yaşam hakkı ihlali var. Bunlardan 167'si iş cinayeti, 32'si kadın cinayeti, bir gözaltında ölüm var, 4 de cezaevinde ölüm olayı var. Toplam 207 yaşam hakkı ihlali var. Yine Mayıs ayında ikisi çocuk olmak üzere 316 kişi gözaltında veya gözaltına alınırken gözetim merkezlerinde işkence görmüş. 53 kişi de cezaevlerinde işkence gördüğünü iddia etmiş. Toplam 369 işkence ve kötü muamele iddiası var. Hepsinin ayrıntısı raporumuzda var. Şunu ifade etmeye çalışıyorum tekrar. Düşünce ve ifade özgürlüğü konusunda da çok ağır bir tablo var. Çok ağır bir tablo var. Toplatma erişim engeli kararları sayısı 1364. Düşünceyi ifade etme nedeniyle tutuklanan sayısı 9. Böyle ağır bir tablo var ve bu tablo içerisinde de bugünlerde meclise gelen yeni medya yasası var. Hem tablo bu kadar ağır hem de bu tabloyu daha da ağırlaştırmak için şimdi mecliste bir sosyal medya yasası görüşülüyor. Yine örgütlenme özgürlüğü bakımından da gözaltına alınan, tutuklanan belediye başkanı, belediye meclis üyesi sayısı 23. Toplantı ve gösteri yürüyüşü bakımından da yine çok ağır bir tablo var. 697 kişi toplantı ve gösteri yürüyüşü sırasında gözaltına alınmışlar. Mayıs ayı içerisinde yine 64 basın açıklamasına müdahale edilmiş. Bu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ve iktidarının insan hakları bakımından Mayıs ayı tablosunda ne kadar çok ağırlaştığını ve önümüzdeki zaman diliminde de daha da ağırlaşacağını bir kez de ortaya koyuyor. Ama biz bunlarla mücadele etmeye, bunları sizlerle paylaşmaya ve bunların sorunları hakkında da mutlaka ama mutlaka zamanı gelince hukuk kuralları içerisinde işlem yapmaya, hesap sormaya burada bir kez daha söz veriyoruz.